Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Ay, nereye şimdi? Arkadaşlar.
Video çekmeye benden sonra. Benim dediğimle video çekti.
Abla ne diyorum, ben başlatıyorum.
Video mu çekiyorsun?
He.
Biraz konuş arkadaşlarla, sohbet et, nasılsınız, iyi misiniz diye.
Ya arkadaşlar.
Okul nasıl gidiyor?
Okul olduğu için pek çok video çekemiyoruz.
Arkadaşlar ben çekiyorum ama o da fazla değil.
Ay, legendary geldi.
Arkadaşlar ben de fazla video çekemiyorum.
Okul olduğu için.
Evet, o yüzden zaten bu sene benim için çok önemli bir sene olduğu için.
Neden?
İlkokul son sınıf olduğum için ortaokula geçeceğim.
Kaplumbağa deden.
Sen gene iyisin ikinci sınıfta.
İngilizce var ya, ne iyisi.
İngilizce kolay.
İngilizce ne kadar zor biliyor musun?
Zor. Sen yeni başladığın için öyle düşünüyorsun. Normalde İngilizce çok kolay.
Hayır, İngilizce'de sizin eski öğretmen şey yapmamıştı yani, tekrar ettirmemişti.
Nasıl?
Yani bize 3 defa top attırıp şey sordu.
İsmimizi tekrar ettirdi.
Hı hı.
Bizde de ne yaptı biliyor musun? Farklı farklı oyunlarla ismimizi 1000 kere tekrar ettirdi. <laughs> Ama sizle topla değil mi?
Bizimkimizi 10.000. Şöyle kağıt toplan. Bir de öğretmen kağıt top yapmayın diyor.
Ne? Ne yapmayın diyor?
Biz kağıttan top yapmayın diyor bizim öğretmen.
Hı.
Ama tabii İngilizce yapıyor.
Nasıl kağıttan top mu yaptırdı?
He. Kağıttan top yaptı. Kendi yaptı.
Nasıl yaptı ben anlamadım ki. Hadi sen videoyu unuttun. Biraz arkadaşlarınla konuşsana.
Arkadaşlar tamam ya.
Dayak yiyorsun. Öldün öldün öldün.
Ya!
Sonra düşerken de bir dayak yedin. Karşım bir baksana.
Yeni özelliği gördün mü?
Baksana karşım şuna. Karşım bir baksana şurada ne yazıyor. Sesli okuma ama şuraya bak.
Arkadaşlar ya. Bakayım. Nereye? Fare.
Sesli okuma. <laughs>
Ay! Abla bir şey diyeceğim. Hani şu uçma özelliğini gösteriyorlar ya. Onu nereden almışlar biliyor musun? Bak.
Bu ne?
Uçma özelliği. Ama bak istersen özelleştirde var mı?
Yok. Buz da yok burada. Buzu nereden almışlar?